Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rubik küplerimi inceleyeceğiz. Lafı fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. İlk olarak bu benim ilk Rubik küpümle başlıyorum. Herhangi bir magneti falan yok. Direkt kırtasiye küpü. Ben Rubik küpe ilk bununla başladım. Bununla bir size örnek çözüm yapmak istiyorum. Daha sonra bütün küplerimle örnek çözümler yapacağım. Önce bir karıştırıyoruz küpü. Evet. Arkadaşlar çözümlerimi süresini sizinle paylaşamayacağım. Çünkü henüz bir timer'ım yok. Ama eğer bana abone olup bana destek olursanız desteklerinizle bir timer alabiliriz. Böyle. Sonra bir PLS küp geldi. Evet arkadaşlar, sonraki küpe geçmek istiyorum. Sonraki küpümüz Moyu Weilong birinci versiyon. Şöyle kutusundan çıkarıyorum hemen. Stickerlı bir küp. Benim ilk profesyonel küpüm. Magnetleri var. Klasik iç çekirdeği de klasik Rubik küpler gibi. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok biraz sıkıda kalmış. Çok kullanmıyorum bunu. O yüzden içini açamayacağım. Zaten zor takıp zor çıkarılıyor. Buna da bir örnek çözüm yapmak istiyorum size.
Evet arkadaşlar, bu da böyle bir küptü. Şimdi diğer küpe geçmek istiyorum. Diğer küpümüz 2x2 olsun. Bu da Qi'nin magnetsiz bir zeka küpü. 2x2. Speed küp olarak geçiyor ama magnetleri yok. Benim zaten ilk ve tek 2x2'm. Bir tane daha Gen 251M ya da MGC 2x2 almayı düşünüyorum. Ama henüz ona yeterli param olmadığı için alamıyorum maalesef. Ama sizden gelen desteklerle almayı düşünüyorum bir tane. Evet, buna da bir örnek çözüm yapalım. Evet arkadaşlar, 2x2 benim genel olarak en iyi olduğum kategori. Bunun için 2x2'ye günde bayağı bir vakit ayırıyorum. Bir average of 100 falan çıkarıyorum günde. O yüzden 2x2'de gelişmeyi istiyorum. Bunun için de sizden gelen destekleri bekliyorum. Evet, sonraki küpümüz Pyraminx olsun. Burada da Moyu'nun RS3 RS versiyonundan Pyraminx'i görüyorsunuz. Yani kutusundan çıkaralım. Şöyle aksesuar çantası var içinde. Onları çok gösterip vakit kaybetmek istemiyorum. Böyle güzel bir küp. Corner katları bayağı iyi. Bakın mesela şöyle. Çok tabii bu size göre iyi olmayabilir de bana göre iyi. Yani bana yetiyor bu küp açıkçası. Siz benden daha iyi çözüyor olabilirsiniz. Belki bu sizi idare etmeyebilir ama bana göre şu anda bu yeterli ve iyi bir küp. Yani daha iyi bir küp varsa yorumlara yazmayı unutmayın bundan. Ya daha iyi bir küp vardır sonuçta da bana önerdiğiniz bir küp varsa onu da alabilirim. Evet, yine bir örnek çözüm yapalım.
Evet, gördüğünüz gibi bunda da çok hızlı olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama yine ben kendi sürelerime göre şu anda iyi bir süre yaptığımı düşünüyorum. İyi değil de yani ortalamanın biraz aşağısında. Şimdi de 3x3'teki main'ime geçiyoruz. Tornado 3. versiyon. Şöyle bir çantası vardı bende. Buradan kartını göstereyim. Bu arada aksesuar kutusunu açtığım ilk küp. Şurada Sting Stool var. Böyle şuradaki magnetleri ayarlamak için. Bunu da kenara alıyoruz. Burada da UV kaplama olduğu için üstünde parmak izleri kalmasın diye silmek için bir bez var böyle. Bunları da kenara alalım. Burada da bir çantası var. Biraz kirli. Ama ben dışarıda falan okula götürürken küpümü bunun içine koyduğum için biraz kirli. Böyle. Burada kullanım kılavuzumuz var. Şöyle göstereyim. Burada da algoritma kitapçığımız var. Böyle tabi gelişmiş bir küp olduğu için arkasında klasik amatör metodların yazılı olduğu bir algoritma nasıl çözülür yönergesi var, kılavuzu. Önde de FTL, Cross, PLL, OLL gibi profesyonel metodun aşamaları var. Şimdi küpe geçmek istiyorum. Şimdi küp burada. Arkadaşlar ben şöyle magnetik bir kutusu var. Şurada şöyle. Şöyle çıkarıyorum kutusundan. Küpümüz böyle. Orta kapaklarında vida ayarı değil de şöyle bir ayar var. Açamadım ha. Böyle. Sepet tarzı bir şey yapmışlar. Kamerada gözüküyor mu? Şimdi arkadaşlar bununla örnek bir çözüm yapmayı yapacağım.
Arkadaşlar, bu videoya 500 like gelirse zeka küpü nasıl öğretilir videosu yapacağım. Nasıl çözülür. Başlıyorum. Arkadaşlar, ben 2-log OLL kullanıyorum ama diğer OLL algoritmalarını da ezberlemeyi düşünüyorum. Ezberlemeye başladım bile ama tabii şimdi benim ortalamalarım küpte 30 saniye 30 saniye civarlarında ama PLL öğrendiğimde 25 saniye kadar düşebileceğimi düşünüyorum. Sonra OLL'lerle birlikte sub 10 falan yapabilirim bence. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, küp koleksiyonu bu kadardı. Az olduğunu biliyorum ama bütçem bu kadarına yetiyor. Eğer daha fazla küp videosu görmek istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.